Ebu Abdillah Es-Saci'den rivayet olunuyor. Allah ondan razı olsun, büyüklerden biri. Mekke'ye, Medine'ye umre yapmak için, hac yapmak için gittiği vakit bir deve kullanıyor. Ve bu kervanda çok gözü pis olan, anında nazar tesiri ettiren bir adam var. Kafiledekiler Ebu Abdillah'e bu adamın nazarından deveni sakındır buyuruyor. Bunun Ebu Abdillah'ın devesi de oldukça yerinde ve gayet bakımlı bir deve. Ebu Abdillah de deveme hiçbir şey yapamaz diyor. İstediği kadar nazar etsin. Bu adam deveye bir nazar ediyor ve deve anında yere yıkılıyor. Ebu Abdillah geri dönüp bakınca devesini yerde yatmış halde görüyor. Ebu Abdillah'e o adam devene nazar ettiler diyorlar. Ebu Abdillah'e bana o adamı gösterin diyorlar. O adamı gösteriyorlar ve yanına gidip şu duayı okuyor. Bismillahi habsun habisun ve hacerun yabisun ve şihabun qabisun. Radettu aynel ayni aleyh ahabbin nas ileyh. Farci'il basara hel tera min futur. Thumma rci'il basara kerrateyni yenkalib ileykel basaru khasi'en ve huve hasir. Bu duayı okuyor. O nazar eden adamın yanında ve bu duayı okuyunca o nazar eden kişinin göz bebekleri fırlıyor. Adeta yerinden çıkacakmış gibi ve ardından deve hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkıyor. İşte nazara karşı duanın tesiri böyle gerçekleşir. Bakın, Allah Subhanahu Teala musibetler vermiştir. Bu dünyada hastalıklar olur, nazar da olur. Ama nazar gitmiyor demeyin. Edeceğiniz duayı bilirseniz nazar da gider, bütün hastalıklar da Allah'ın izniyle gider. Bu sebepten sizlere biri nazar ettiği vakit nazar eden kişiyi bildiğiniz zaman direkt gidip yanına bu duayı okuyun. Onun etmiş olduğu nazar Allah'ın izniyle bitecektir. Ama ben kimin nazar ettiğini bilmiyorum diyorsanız eğer, her gün evden dışarıya çıkınca bu duayı bir defa okuyun. Size nazar için kafi gelecektir.